Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Ya bir aydır arıyordum. Ben de arıyordum. YouTube'dan araştırdım, Google'dan araştırdım. Ee, Valorant'ın Riot hesabına mail gönderdim. Ona bakmadılar. Bayağıdır aradığım bir şeydi. Oyundayken bizim takımdaki Jett karşı takımdaki Jett'le kavga ediyordu. O da benimle ilgili bir konu geçti. Ben dedim ona e, rakip takımın yazdıklarını göremiyorum falan dedim. O da bana gösterdi sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Ee, ben bu bilgiyi öğrendim. Dedim ki niye YouTube'da paylaşmayayım? Şimdi arkadaşlar nasıl yapılacağına geçelim. Gerçekten aşırı basit bir şey. Bu nasıl yani, bayağı bir kişi aratmış bunu da zaten, aramalara baktım. Herhangi maça giriyoruz. Poligon olur, temel maç olur, tam gaz, dereceli, hiçbir fark etmez. Ee, E S C'ye basıyoruz, tamam mı? Bir dakika, şu bıçağı bir sallamayı kessin. Burada yazılı sohbete tüm düşmanları sustur diyor. Bu büyük ihtimal sizde böyle tik işaretlidir. Buna tıklıyorsunuz. Bitti. Rakip takımın yazdıklarını görebiliyorsunuz. Bu kadardı. Bunu sizle paylaşmak istedim. Bunu e, benim gibi arayan bir sürü kardeşlerimiz vardır. E, YouTube'da da kimse de göremedim. Yani bu kadar. E S C'ye basıyorsunuz. Şunu tiki kaldırıyorsunuz. Bu kadar. Rakip takımın yazdıklarını görebiliyorsunuz. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Şu an bu arada Kick'te canlı yayındayım. Canlı yayınımda aşağıdaki link, linke bırakıyorum. Kick omercao iki. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kısa bir video oldu biliyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.